Evet, size bugün heybeli çorba yapacağım. Soğuk kış günlerinde lezzetli, doyurucu, çok vitaminli. Şimdi malzemelere geçelim. Bir baş kuru soğan rendeliyoruz. Bir çay bardağı börülce, bir çay bardağı bulgur, kuru biber, bir tane acı biber var. Bir tane, bir kaşık da salçamız var. Bir küçük kase de yazdan yaptığımız domatesimiz var. Şişe domatesimiz. Bir kaşık da tereyağımız var. Öncelikle soğanları alalım tenceremize. üç kaşık, üç dört kaşık da te-, zeytinyağı koymuştuk. Güzelce soteleyelim. Bir kaşık salçamızı da koyalım. Karıştıralım. Severek yiyoruz. Çok lezzetli. Muhakkak tavsiye ederim yapmanızı. Evet, küçük bir kasede domatesimizi koyduk. Şişe domatesimiz. Evet. Islattığımız, sıcak suyla ıslattığımız börülceyi yıkadık. Onu da koyuyoruz. Tam yıkayınca, biraz ıslatınca börülcemiz fazla kabardı. Onları da koyalım dedik.
altı bardak sıcak su ekleyelim. Ödemişimizin meşhur çorbası, geleneksel. Tuz ve karabiberini de ekleyelim. Kuru biberlerimizi isteğe bağlı acı da koyabilirsiniz, koymaya da bilirsiniz. Evet, en sonunda bir kaşık tereyağımızı da koyalım. Pişmesi için bekleyelim. Evet, ocağımızın altını kapattık. Servis yapalım. Çok güzel. Deneyen herkese afiyet olsun.